Hani neredeler? Aklıma geldi de eski adamlar. Çekilip gittiler. Hani neredeler? Evim barkım deyip ocak yakanlar. Söndürüp gittiler. Hani neredeler? Kış gecelerinde saya gezenler, onlara yağ, salça, bulgur verenler, kapının önünde oyun dökenler, güldürüp gittiler. Hani neredeler? Örme çorap, çarık, sako giyenler, kışı geçirip yaylaya göçenler, peynirimiz yağlı olsun diyenler, eriyip gittiler. Hani neredeler? Her sabah tandırda ekmek edenler, içli çöreğe sade yağ sürenler, tandırda sobada kömbe çekenler, pişirip gittiler. Hani neredeler? Bahar gelince nevale dikenler, su sulamak için kavga edenler, gizlice meroya care verenler, içirip gittiler. Hani neredeler? Çıkınca biberi taze hıyarı, işte o zaman gör bizim diyarı. Tongüyü bağlayıp tırpana ayarı, verip de gittiler. Hani neredeler? Günlerce sap çekip döven sürenler, deneyi samanı yele verenler, akşam yorgun argın eve gelenler, uzanıp gittiler. Hani neredeler? Harmanı kaldırıp arpa satanlar, şahman buğdayı unluk yapanlar, ineği davarı malı olanlar, bırakıp gittiler. Hani neredeler? Sırayla sokuda yarma dövenler, çıtlık üstüne tarhana edenler, el değirmeninde bulgur çekenler, döndürüp gittiler. Hani neredeler? Düğünde bayramda deve yapanlar, arkası kasnaklı Arap olanlar, bahşiş almak için yere yatanlar, doğrulup gittiler. Hani neredeler? Perişandı eskilerin kadını, unutmadık emeğini yadını, şimşir kaşıkla düğünün tadını çıkarıp gittiler. Hani neredeler? Hatır gönül vardı eski zamanda, herkes severdi durursan kabında. Gelin kaynana şeker tadında, geçinip gittiler. Hani neredeler?
Kalp gözüyle görüp havas olanlar, çok az olurdu sevdiğini alanlar. Sevdası gönlünde yarım kalanlar, kavrulup gittiler. Hani neredeler? Bayramda çaldılar davul zurnayı, ne de güzel çekerlerdi halayı. Zilli at arabası kütkanıyı sürüp de gittiler. Hani neredeler?